Siz istediniz, biz Yunus Akgün'ü aldık. Mükemmel derbiden önce Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün ilk 11'imizde yer alacak. Ve bugünün ikinci videosu olacak büyük ihtimalle bu. Çünkü Brawl Stars'ta vs gelecek. İşte Yunus Akgün. Öncelikle en düşük oyuncumuz şu 60'lık olanı çıkaralım. <clears throat> Adana Demirspor'dan Salih Kavraz'la bu maçlığına yok. Arkadaşlar bu arada diğer maçlarda şöyle olacak. Yani mesela ben böyle sadece videonun sonunda sizle konuşuyor gibi yapacağım. Sonra teknik direktör gibi olacağım aslında daha çok. Şu nasıl olsun, bu nasıl olsun diye daha çok takımla ilgileneceğim. Hikaye modumuz böyle olacak ama ilk iki bölümde hikaye modu yok. Bir alışabilelim diye. En son demiştim mor paradan da düşeceğiz aldığımız zaman demiştim. Düştük işte 3650 kaldı. Şimdi derbi profesyonelde oynayalım bir Yunus Akgün. Rakibin kadrosu, rakip de Yunus'u ilk 11 oynatıyor. Kötü bir dizilişle başlamışlar ama. Ya bir dakika. Ben olsam Mertens'i şuraya gizli forvet, Kerem Demirbay'ı buraya, Barış'ı buraya, Yunus'u şuraya alırım. Yani Yunus sağ kanat ama solda oynatırdım ben. Kaan Ayhan'ı stopere çeker. Hatta Kaan Ayhan'ı stopere çekmezdim. Kimdi bu? Sallay mıydı? Jelert miydi? Jelert'i alırdım. <clears throat> Bakalım derbide efsanevi forvet Mustafa ne yapacak? Önceki maç şov yaptı Mustafa.
Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız.
Önceki videoda.
Hoş geldiniz.
Ya böyle hikaye modu sanki video değil de gerçekmiş gibi falan olacak.
Beşiktaş'ta Galatasaray bugün karşı karşıya. İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde. Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın, bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim. Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Güzel oynadı. Sağ oynuyor. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel sıçradı. Gol! Galatasaray'ın golü. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Oğuz koş Oğuz.
Bitirebilecek mi?
Mustafa.
Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Çok güzel oynadı.
Bu arada artık hikaye oyunları da gelecek.
İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Beşiktaş skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Oğuz Aydın kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu.
Barış Yunus.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
<clears throat>
Mertens. Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu.
Açıl oğlum Berke.
Büyük şans.
Helal be Doğan'ı.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Alçak Mertens. Mustafa Hekimoğlu golünü attı. Devamını arıyor. Kontratak fırsatı. Sanchez. Jakobs. İçeri yollamayı deniyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. Sanchez. Kaan Ayhan. İleri doğru. Torreira.
Cihan. Enes.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Mustafa gidiyor.
Kurtulmayı başardı. Şut deniyor.
Oğuz Aydın.
Gol! Beşiktaş'ın golü.
Fenerbahçe'nin genç yıldızı Oğuz Aydın.
Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Mustafa burada çok güzel verdi ara pası. Oğuz Aydın da yani onu gol atamazsa ayıp olacaktı. Öyle pas verdi ki.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Beşiktaş biz buradayız diyor. Son golle beraber öne geçmeyi başardılar. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Beşiktaş bu başarısını cesur oyununa borçlu. Tabii bu maçtan galibiyetle ayrılmak istiyorlarsa ikinci yarıda oyunu iyi yönetmeleri gerekiyor.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet.
Mustafa.
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü.
Oğuz Aydın.
Bu
Eyüp Aydın.
Çok güzel bir gol.
Eyüp Aydın.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
3 yaptık, bir atladık. Eyüp çok güzel vurdu yalnız ya.
Beşiktaş iki farklı önde. Şok etkisi sürüyor.
Yunus çok güzel aldın da.
Kerem Demirbay
Mert.
aradan gönderiyor.
Eyvah, bomboş.
Mükemmel şutla çeviriyor. Kusursuz bir gol. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Musti.
Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar
Ve şut geliyor.
Oh be ya.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İyi yollayamadı. İşte şans.
Mustafa hat-trick.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Güçlü kontra taktiği buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Mustafa hat-trick.
Beşiktaş iki farklı önde. Şok etkisi sürüyor.
Yunus'u beğendim. Ortaları çok güzel.
Jakobs. İnce oynadı. Eyüp Aydın.
Eyüp Aydın da iyi ya.
Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Torreira. Zorlu bir mücadele oldu. İlginç bir top geldi. Abdülkerim Bardakçı. Kerem Demirbay.
Sanchez. Hızla ilerliyor. Şut geldi.
O nasıl şut Musti ya?
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Biri değdi mi ona?
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Bakayım. Oğuz burada son anda tuttu. Aa, Mustafa'ya bak ya. <coughs> Nazar değdi.
Galatasaray ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Gabriel Sara.
Kaan Ayhan.
Salai.
Muslera topu uzaklaştırdı.
Bir de Akman girmiş.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Yakalayabilir. Çok önemli bir müdahale.
Benim o.
Beşiktaş tekrar deneyebilir.
Eyüp. Ah be Yunus.
Eyüp Aydın kabahatinin farkında gibi.
Yunus tek pası çok güzel.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Bir daha Yunus'a.
Keyif kaçıran bir durum.
Şöyle güzel bir orta. Ah be Oğuz Aydın ya.
Kaleye! Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Oğuz Aydın burada gol bulmalıydı.
Yunus'un açtığı ortaya bak ya. Nasıl tam Oğuz'un ayağına attı topu ya.
Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
Quaresma gibi orta açtı adam. <clears throat> Tam ayağına yolluyor adamın topu Yunus.
İşini güvenceye almak istiyor. Şutu gönderdi.
Ah be Yunus.
Ah, bunu atması lazımdı.
Yunus. 3-2 zorlayıcı bir derbi.
Kaan Ayhan. Şalay. Geri pas.
Enes.
Kerem Demirbay.
Enes Örücü'yü çok beğendiğim söylenemez.
Barış Alper Yılmaz.
Onun yerine bir oyuncu arıyorum.
Vites yükseltiyor.
Yunus atmadan bitmesin bu maç. Vur artık be Yunus. Neyse. Sıkıntı yok Yunus. Bayağı iyiydin.
Şalay topu geri alıyor.
2-3 asisti falan var galiba Yunus'un ya.
Osimhen oyunu iyi açtı. Şalay. Güzel bir pas geldi.
Of, bomboş.
Şut mu geliyor? Müthiş fırsat. Gol geldi. Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Berke.
Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadı.
Gelişmeler var tabii. Şöyle bakalım kim nasıl gelişmiş.
Eyvah, Fener derbisi. Berke 73'lük olmuş. Bize acilen bir Enes yerine orta saha, bir de 4 tane defans. Yani sağ bekte oynattığımız adam defansif orta saha. Sağ bekimiz yok. Hadi bakalım. Galatasaray'ı yendik. Fener ne yapacak? Fener'i de alırız ya. Galatasaray maçı çok kolay geçti. Ondan
Tarihi şehir İstanbul'un iki dev kulübünün mücadelesini izleyeceğimiz bu güzel günden hepinize hoş geldin diyoruz.
Galatasaray maçı çok kolay geçti. Ondan Fener maçının bir tık zorlandırdım.
İstanbul'da derbi vakti. Ne geçmiş maçlar ne istatistikler. Artık hepsi geride kaldı. Gözler bu mücadelede. Bu derbide ne yaşanırsa yaşansın haftalarca konuşulacağı kesin.
Şu Linko'yu beğendim ben ya biraz.
Beklentinin yarattığı baskı iki tarafın hem oyuncularının hem de teknik ekiplerinin yüzlerine yansıyor.
Hadi oğlum Musti.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Eyüp bitirsene ya.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Geliyorlar.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim.
Stoichkov.
Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Fred. Arda arda enfes paslar. Sol kanada oynadı. Kostic. Alçakta şut şansı.
Aa, gol geliyordu be.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Berke. Yunus Levent.
Tadic.
Stoichkov. Tadic geçti Stoichkov'u.
Güzel bir pas geldi. Vites yükselt. Şut şansı.
Gol dedim ya.
Güzel bir koşuyla başladı.
Oh.
Nefis bir pasla devam etti.
Değilmiş. Vallahi gol sandım.
Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Oğuz indir onu.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Cihan.
Oğuz Aydın kurtulmayı başardı.
Oğuz.
Çağlar Söyüncü alanını inatla savunuyor.
Bu arada oyuncular fullenince daha iyi kartlarını alacağız.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Daha iyi kartı elimde yoksa onun paketi varsa çıkarmaya çalışacağım veya yani yeni oyuncu alacağız.
Müdahale hiç gecikmedi. Beşiktaş henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Aradan gönderiyor. Şut çekiyor.
Oh be Cihan.
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Atıyordu be.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Tüh. Cihan ya.
Tadic.
Yunus'u bayağı beğendim bu arada ya.
Amrabat. Etrafında kimse yok.
Eyvah.
Osayi Samuel.
Hayır Berke sakın.
Ortaya yolladı.
Helal Berke. <clears throat>
İçeri yollamayı deniyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tam adrese pas, ince gördü.
Ya Levent Mercan vardı ya.
Amrabat. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Stoykov.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İlk yarı 0-0 sona eriyor.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
<clears throat>
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Bunlara yenilmememiz lazım bu arada. Musti, Oğuz, bir daha Oğuz, Mustafa,
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Çağlar,
Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi?
Yunus. Haydi Yunus.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0.
O şut muydu orta mıydı?
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Çok değişik gitti ya.
Maçın ilk yarısında gol yok.
Ama bir tane kötü pozisyondan Yunus'u kötülemiyoruz.
Ve top geri dönüyor. Ve müdahale etmeyi başardı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hedefimizde kim olsun? Sırada.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Yani hangi 2-3 olsun?
Keyif kaçıran bir durum.
Topu rakibe verdi. Başarabilir mi?
Mustafa
Arkası gelecek mi?
Oğuz Aydın!
Gol!
Eyüp Aydın da atmıştı.
Sonunda maça hareket katmayı başarıyor.
Eski takımına Oğuz Aydın da atıyor.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Oğuz Aydın tam yerinde bekledi.
Tahmin edebileceğiniz üzere çok önemli bir gol. Beklediğimiz bir gol değil, orası ayrı.
Alamadı onu Frank Anaya. Tadic çok tehlikeli geldi Berke.
Tadic! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Tadic. Büyük fırsat.
Bu bomboş.
Ve geri çok yükseklerden bir kafa.
Bomboş
Etkileyici bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Fenerbahçe skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Mustafa'nın önüne düşmedi ya.
Fred.
Lincoln Moldovano.
Pasını verdi.
Haydi Yunus.
Yakalayabilecek mi?
Ah, Yunus aldı da. Benim hatam.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Alırdı onu Yunus.
En-Nesyri. Dzeko. Çok önemli bir müdahale. İleri doğru. Oğuz Aydın kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Çağlar pası harika Oğuz Aydın. Haydi Oğuz.
İlerleyecek bir yol buldu. Sağ kanada oynadı.
Oğuz Aydın öyle orta mı var ya?
Bitirebilir.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Beyler bastırın.
Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ya Moldova ya.
Taç atışı kullanılacak.
Ya Cenk girdi ya.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Kostic. Eyüp Aydın topu geri almayı başarıyor.
Yunus haydi Yunus. Ya Musti ya.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Çok güzel gördü. Vurdu gönderdi. Tehlike yaratabilir. Bir kafa.
Ya Stoichkov ya.
Çok az farkla.
Alt köşeye doğru vursan o kafayı.
Buraya kadar maç bitti. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek.
O mor şeyden kazandık mı acaba ya? Ondan lazım bize. 6.'yız. 2070 bayağı iyi. 7000 oldu, tamam. 7000'lik bir oyuncu alabiliriz. Şimdi maçlarımız bitti. Ben de bir oyunculara bakalım. Bakayım. En son Yunus'u aldığımız için Galatasaray'da kalmıştım. Süper Lig'den olmaya da bilir. Ben bir birinin fiyatına çok merak ediyorum. Bakmak istiyorum. Ama yani şimdilik Süper Lig'den olsa tabii daha iyi olabilir. Çünkü <clears throat> Süper Lig'deki oyuncuların bazıları daha genç demeyeyim. Daha ucuz oluyor. <clears throat> O yüzden ben genellikle Süper Lig'den bakıyorum. Ama bak dediğim gibi 7 milyonun altında bir oyuncu bulursanız kim olduğu fark etmez, söyleyin. <clears throat> Bakıyorum ben şu an. Aklıma bile geliyor. Paris'te ama çok pahalıdır be. Bakıyorum bir Rize Spor yanlışlıkla Beşiktaş'a girdik de buradan da bir bakalım. Hadi 7 milyonun altında. Aa, Emirhan Topçu var. Tamam bir dakika, Emirhan olabilir. Emirhan'ı koyuyorum oraya. Fenerbahçe'den bakalım. Emirhan, Bertu Elmas olabilir. Emirhan, Bertu Elmas. Bir de şöyle yabancı bakalım. Hadi fiyat 7000 miydi? 5000 10.000 arası diyelim. 10.000'lere bakmayalım. Yok. Fenerbahçe'yi sil. <clears throat> Şöyle bir fiyat.
Mesela Forvet Ali Yavuz Kol varmış. Yine gidip de Türk'ü görmem peki. Hatta bir de şu Federico Bonin. Ama bence tanıdık biri olsun. Sonra bulabilelim. Hadi bir de kim olsun? Arkadaşlar video bitsin, çok uzun olmasın. Ben yani yazarken söylerim size. Görüşürüz. Bay bay.